Evet. Ben bir yemeğe bakayım. Akşam oldu. Bu burada soğusun. Bizim kız ne? Ay, bizim kız nerede hayatım? <clears throat> Dışarı çıkmıştı. Saat kaç bebeğim? Bakmam lazım. Canım, şeyinden bir bak hele. Kızım. Bakayım baba. Baba saat dokuz buçuk. Dokuz, do, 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 dokuz buçuk mu? Nasıl olur ya? Ben ona yedide dön demiştim. Yedi ya da sekiz miydi hatırlamıyorum. Yedide dön dedim ben ona. Nerede bu çocuk? Başına ne geldi? Gelmiş olabilir. Ay yok, ben dayanamayacağım. Ağlarım ben. <laughs> Nereye gitti? Nereye gitti? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hızlı düşün. Hızlı düşün Damla. Hızlı düşün. Hayatım sakin olun. Ablam. Geç dedik. Geç. Ay ne yapıyorsunuz? Bırakın beni. Geç. Ah! Ne yapıyorsunuz bana? Ne yapacaksınız? Lütfen bir şey yapmayın. Sus. Ah! Ne olur bana zarar vermeyin. Lütfen bana zarar vermeyin. Sana zarar vermeyeceğiz zaten. Ver şu telefonu. Yürü. Ben de geliyorsun. Ben mi? Sen değil be. Sen. Hasan Ali. Abi benim adım. Son kez söyleyeceğim. Benim adım Hasan Usta. Hasan Usta benim adım. Tam Hasan Ali. Hadi yürü. Bari telefonumu bırakın. Sana telefon telefon yok ya. Telefonum. <laughs> Ailem. Saat, saat sekizde eve dönmem gerekiyor benim. <laughs> Burası iğrenç kokuyor. Bir ışık, fener bir şey yok mu? Kimse yok mu?
Cebimden ekipmanlarımı çıkaramadım bir türlü. <laughs> Bekle. <sighs> Çok sinirliyim ya. Beni nasıl kaçırabilirler? <sighs> Buradan bir çıkış yok. Kapı. Hadi. Elimden hiçbir çare gelmiyor. Oy. İğrenç bir yer burası. Benim şu anda evde olup sıcacık yatağımda yatıyor olmam lazımdı. Kendine gel. Kendine gel Ela. Kendine gel. Oh, şimdi. Oy. İlk burayı düzenleyeceğim. Bir saniye, ben evi pisletmeyi unuttum. Pisleteyim de. Şurada temizlik malzemeleri var ama dışarı nasıl çıkacağım? Mutfağa bir bakayım. Karnım da çok aç. Ne yapacağım ki? Bu bir işime yaramaz. Bunlardan. Kalem. Şuradaki ışığı da alayım da. Çok korkuyorum. Başardım. Aha, başardım. Şimdi buradan kaç. I, ı, gide. Buradaki kapı da kilitli. Ama burada bir şey işe yaramaz. Çünkü bu bir demir kapı. Üstünden atlayayım desem üstünden de atlayamam. Nasıl yapacağım ki? Oo, çok üzücüm var. Sakin ol. Şimdi burayı temizleyeceğim. Evet. Çıkmıyor. Ay.
Oh. Buralar bitti. Artık daha temiz. Of, inşallah beni çok merak etmemişlerdir. Ah, ay dondu. Be. Uf, saat çok geç oldu. Telefonumu da aldılar. Burada yatmak zorundayım. Kapıyı kapamayı unuttum. Şimdi herkes beni mahvedecek. Ben gidip kapamam lazım. Gir, kapat. Ama geri açılıyor, ne yapacağım? Kilitliyim. Döndür. <laughs> Ah, döndür. Artık istesen de açılmaz. Ay. Şurada elimi yıkamam gerekiyor. Burada da hiç su yok mu ya? Susuzluktan öleceğim. Bir su içeyim bari. Herhalde normal su vardır. Bu ne böyle?
Hayatımdan nefret ediyorum. <sighs>